Yeni Chainsaw Man filmi bok gibi. Gerçekten. Elle tutulur hiçbir tarafı yok abi filmin. Hiçbir şekilde script yazmadım. Diğer short videolarıma nazaran script yazarak okuyordum genelde. Şu an aklımda ne var ne yoksa anlatacağım. İlk öncelikle evet, Chainsaw Man hiçbir zaman kendisini ben hikayemle öndeyim, böyleyim diye anlatmadı. Bunun farkındayım. Fakat bu kadar da olmaz. Film boyunca sadece 2 bölümlük konuyu 5 bölüme yığmaya çalışmışlar. Bu da giriş, gelişme, gelişme olarak hissediliyor. Hiçbir olay yok gerçekten animede. Savaş sahneleri hala güzel, animasyonları, renkleri, her şey hala güzel. Ama Mappa'nın sayısız bok ettiği serilerden birisi şu anda benim için. Abi bir kere karakterlerin derinliği yok, karakterler bize tanıtılmıyor. Reze diye bir karı var. Karıyı sadece görüyoruz ilk başta. Zaten gördükten sonra bağlantıları kurabiliyorsun abi kafanda. Neyin ne olacağına dair her şeyi anlıyorsun. Ve ülkemizde hala hiçbir şekilde, ülkemizde değil genel olarak hiçbir yerde internete düşmüş durumda değil. Evet, korsanı desteklemiyorum bu arada. Sakın yanlış anlamayın ama sinemaya gitmeye durum olmayanlar olur. Sadece maddi olarak demiyorum. Onda vakit olmaz, bir şey olmaz. Ben de böyle bir dönemdeyim şu anda. Abi sinemaya gidemedim, tamam mı? Gösterimden kalkmadı hala, evet. Ama gidemiyorum şu an. Bazı işlerim var. Dedim ben bunu internetten izleyeyim. Crunchyroll'a baktım, yok. Herhangi bir şekilde yani para vererek destekleyip izleyebileceğim her yere baktım. Hiçbir yerde yok. Okey, sıkıntı değil. Başka kaçak sitelere bakmaya başladım. Hiçbir yerde yok. Hiçbir Türk kaynak yok. Gittim en sonunda çok saçma bir yabancı siteden izledim. Abi İngilizce altyazısı bile o kadar saçmaydı ki animenin. Hiçbir şekilde gramerlere dikkat etmemişler. Neyse bir şekilde izledim, bitirdim. Anime gerçekten o kadar boktan ki yani. Bu Demon Slayer'lara falan taş çıkartacak seviyede. Gerçekten onlardan bile boktan. Hiçbir şey olmuyor. Sadece tek bir yeni karakter, tek bir savaş, ondan sonra bitiyor. Reze ile tanışıyor bu Denji bir şekilde, yağmurda karşılaşıyorlar falan, tanışıyor. Sonra bu kıza aşık oluyor. Kızla gidiyor kahve içiyor kızın çalıştığı yerde. Sonra kız diyor ben sana çalışmayı, okumayı öğreteceğim falan filan diyor. Oradan topluyorlar, gece okula gidiyorlar. Kız yani anlayabiliyor musun amına koyayım? Kız gece Denji'yi okula çağırıyor. Neden? Okumayı yazmayı öğretecek. Denji bunu hiç sorgulamadan bir şekilde gidiyor abi okula. Sonra bu kızın bir tane adamı varmış. O adamı kızı tanımıyor. Tuvalete gitti sırada kıza saldırıyor. Denji'nin gram sikine yani farkında bile değil olayın Denji. Kız bunu tek hamlede öldürüyor. Tayfun diye bir adam var, onunla konuşuyor falan. Sonra Denji'nin yanına gidiyor. Yüzmeyi öğretiyor Denji'ye okulda. Abi o zaman geçiyor, git gel falan. Etkinliğe gidiyorlar, bir tane havai fişek kutlaması festivali neyse. Abi burada Denji'yi öpüyor falan, öpmeye çalışıyor. Denji yaklaşmıyor. Bu kıza diyor sevdiğin başka biri var değil mi? Evet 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 evet. Sonra kız yapışıyor dudağına, birden Denji'yi ısırıyor. Kalbini sökmeye falan çalışıyor. Denji de oradan şey geliyor, bunun bir tane köpek balığı kankası var. O geliyor, o kurtarıyor falan filan. Ondan sonra zaten hikaye hiçbir şekilde kendinden bir şey katmıyor. Gelişme, gelişme, gelişme. Hiçbir şekilde sonuca bağlamıyor. En son Yani spoiler olacak, evet, isterseniz atlayabilirsiniz. Reze'nin ölümüne kadar ben filmin biteceğinin farkında bile değildim abi. Hatta yarısında o kadar sıkıldım ki gittim bir yemek molası verdim. Ben daha iyi yazardım demek istemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Fakat bu haliyle de kabul edebileceğim bir eser değil. Mappa'nın kendi kalitesine yakıştırdığım bir eser değil. Ki kendi IMDb sitesinde 8.5 puanı hak eden bir anime hiç değil. Gerçekten fanboyluk aşırı kötü bir şey arkadaşlar. Benim de fanboy olduğum seriler var. Evangelion, Pokemon. Fanboyluk gerçekten kötü bir şey. Fanboy olsam bile kendi sevdiğin şeyi sorgulamalısın bir yerde. Buna örnek verebileceğimiz seriler Demon Slayer, Jujutsu Kaisen gibi birçok seri. Bunların da kendi içerisinde güzel tarzları var. Kendileri de güzel, evet. Ama benlik değil, bana hitap etmiyor. Bana hitap etmiyor diye burada yargılama hakkını kaybetmiyorum. Ben burada yargılıyorum ki bizlerin sesini duysunlar. Bizlere kulak versinler. Serileri düzeltsinler. Arkadaşlar gerçekten. Chainsaw Man'in birinci sezonuna baktığımız zaman evet, o da yine o kadar iyi bir anime değildi ama kendini izlettirebiliyordu. Ben bu filmi izlerken neredeyse uyuyakalacaktım. Gerçekten çok saçma, anlamsız, çok bir sürü sahne var abi. Şu anlatamıyorum, hem telif hakkı hem spoiler olduğu için. Hiçbir şekilde bu arada korsan izledim yerde paylaşmayacağım. Tavsiye de etmiyorum, korsan izlemeyin. Gidin sinemada izleyin veya internete yasal bir şekilde düştükten sonra izleyin. Çünkü kalitesi gerçekten bok gibi ve gözlerim kanadı. Ama trailerından baktığım sürece görselin gayet güzel olduğunu tekrar tekrar altını çizerek söyleyebilirim. Hadi her şeyin geçtiğini desem, bir yerde Kobeni çıkıyor abi ortaya. Bir tane arkadaşıyla birlikte. Ve yani bu Reze'yi tuzağa düşürmeye çalışıyorlar. Başarısız oluyor ve Kobeni abi ağlıyor, yalvarıyor, beni öldürme, işimden ayrılacağım, lütfen yapma bunu bana falan diyor. Ağlıyor, yalvarıyor. Ondan sonra Kobeni'ye ne olduğu herhangi bir şekilde gösterilmiyor. Oğlum elindeki materyali göstermiyorsun daha. Senden bir şey isteyebilir miyiz yani amına koyayım hikaye konusunda? Çok fazla küfür ettim evet ama gerçekten çok sinirliyim. Denji'nin biraz daha götü rahata erdikten sonra kişilik bunalımına girdiğini görüyoruz abi. Benim kalbim var mı? Ben neyim? Niye varım? Makima'ya falan soruyor. Makima bunun kalbinin olduğuna inanıyor. Okey, bunlar güzel. Ama başta bir kere gösteriliyor. Ondan sonra Denji tekrar ediyor. Makima benim kalbim olduğuna inanıyor. Makima benim kalbim olduğuna inanıyor. Amına koyayım, bununla alakalı da bir şey göstermiyorsun ki sen bize. Biz ne yapacağız? Bundan ne çıkartacağız? FNAF gibi mi? Yani bunun üzerine tekrardan bir sürü bir sürü teori kurup mu ilerleyeceğiz? Ne yapacağız? Son kez söylüyorum ve bitiriyorum. Gerçekten film ne olmak istediğine karar veremiyor. Yani gerçekten çok beklediğim filmdi benim de. Ama her şeyle felaket. Yani hızı, sahneleri böyle sonsuz bir şekilde devam ediyor kendi içerisinde. Hiçbir şekilde temposu yok, akışı bok gibi. Ya izleyiciyi ekranda tutmakta zorlanan bir film gerçekten. Hayal kırıklığına uğradım. Daha fazla böyle video görmek istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.